Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim örneğimizdir. Kulluk nasıl yapılır onu görürüz. Ashab-ı kiram, Allah onlardan razı olsun, önümüzdekilerdir. Alimler de mürşitlerimizdir. Bir, örneğimiz var Resulullah'tır sallallahu aleyhi ve sellem. Ona göre olmak zorundayız Müslüman olmak için. Önümüzde insanlar var. Birinci nesil ashab-ı kiram. Onların tartışılacak tarafı yok. Alimler, yol göstericilerimiz, din öğreten mürşitlerimizdir. Asla masum değildirler. Masum ne demek? Hata yapmaz, yanılmaz demek. O peygamberdir sadece. صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين